Merhaba arkadaşlar, bu videoda boşaltım sistemi konusunu işleyeceğiz. E, hücrelerde metabolizma sonucu oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım deniyor. Boşaltım canlıların ortak özelliğidir. Tek hücreli canlılar boşaltımı difüzyonla gerçekleştirirken çok hücreli canlılarda özelleşmiş yapılarla e, bu işlemler sağlanabilir. Hayvanlarda gerçekleşen boşaltım olayına baktığımızda vücudun su ve tuz dengesinin korunmasıdır. Aslında bütün boşaltımın amacı su ve iyon dengesinin ayarlanmasını sağlamak. Temel amaç budur. Kanın pH'ının belirli sınırlar içerisinde tutulması, yani homeostasiyi sağlamak, zehirli olan maddeleri daha az zehirli hale getirerek vücuttan uzaklaştırmak ve ozmotik dengenin korunması boşaltım sisteminin görev aldığı olaylardır diyebiliriz. Canlıların temel boşaltım maddeleri karbondioksit, su, amonyak, üre ve ürik asittir. Karbondioksit ve suyun oluşması besinin oksijenle parçalanması sırasında açığa çıktığını hatırlayalım. Eğer besin olarak amino asit kullanırsak karbondioksit ve suyun yanında bir de ne çıkacaktır? N H üç açığa çıkacaktır. Çünkü karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomunu bulundurur diyebiliriz amino asit için. Aynı zamanda amino asitin dönüşüm tepkimeleriyle glikoza dönüşmesi sırasında da N H üç açığa çıkar diyoruz. Karbon, hidrojen, oksijen, azot var demiştik amino asitte. Glikozun yapısında karbon, hidrojen, oksijen bulunuyor. Bu yüzden de azot N H üç olarak açığa çıkar ifadesini kullanabiliriz. N H üç zehirli bir maddedir. O yüzden su sıkıntısı yaşamayan canlılar atık olarak N H üçü atabilirler. Balıkları buna örnek verebiliriz. Zehirlidir ve seyreltilerek vücuttan atılması gerekiyor. O yüzden balıklar N H üçü vücuttan uzaklaştırabilirler. Üreye baktığımızda amonyaktan daha az zehirlidir. Ancak yine dışarı atılırken bir miktar suya ihtiyaç duymaktadır. Üre kimde bulunur dersek bizler, yani memeli canlılar e, atık olarak üreyi atabilirler. Şöyle yazarsak zehir derecelerine göre sıralaması N H üç üreye göre daha zehirlidir. Üre de ürik asite göre daha zehirlidir diyebiliriz. Su ile seyreltilme durumuna baktığımızda N H üçün yine su ile seyreltilme sırasında fazla suya ihtiyaç duyduğunu, daha sonra ürenin fazla suya ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. N H üç hangi canlılar atabiliyordu? Balıklar. Üreyi kimler atıyordu? Bizler, yani memeli canlı grubu içerisindeki canlılar. Aynı zamanda kurbağalar da, ergin kurbağalar da azotlu atık olarak üreyi atabilirler. Ürik asite baktığımızda kuşlar tarafından sürüngenlerin atığı, bir de karşımıza çıkarsa böcekler tarafından atılan azotlu atıktır diyebiliriz. Suda çözünmezler. Ürik asit kristalleri sindirim kanalıyla atılıp vücudun aşırı su kaybını önlemiş olurlar diyebiliriz. Bu yüzden de kuşlar, sürüngenler, böcekler ürik asit şeklinde atacaktır. Suda çözünme oranlarını yazmış olduk burada. Zehirli olarak sıralanma durumlarına göre yazdık diyebiliriz.
E, baktığımızda insanda boşaltım sistemi yapılarımızdan böbreği görüyoruz. Evet, üreyi böbrekler aracılığıyla dışarıya atacağız. Ancak üre böbreklerde oluşturulmuyor. Üreyi oluşturan yer karaciğerdir diyoruz. Üre karaciğer tarafından oluşturuluyor. Burada amonyağın bir dizi tepkimesiyle üre oluşup su açığa çıkıyor diyebiliriz. Daha sonra karaciğerde oluştuktan sonra üre dolaşım sistemi aracılığıyla böbreğe gönderilip böbreklerden de kanın süzülmesiyle dışarıya atılacaktır diyeceğiz. Boşaltım sistemi yapılarına baktığımızda iki tane böbrek görüyoruz. Bu böbreğin yerini şöyle düşünün. Sırt tarafınızda omurganızı hissedin. Omurganın iki yanında ama karın boşluğunun arka tarafını düşünüyoruz. Bel hizasında bulunan iki yapıdan bahsedeceğiz böbrek olarak. Böbreğe hem atar damar hem de toplar damar bağlanacak. Yani her bir böbreğe bir atar damar, bir de toplar damar bağlanacaktır. Böbrek atar damarı oksijen açısından zengin olan kanı ama atıklar açısından da zengin olan, yani kirli diyebiliriz bu durumda, kirli kanı böbreğe getirirken böbrek toplar damarı da böbrekten kan süzüldükten sonra temizlenen kanı e, böbrek toplar damarı alt ana toplar damarla boşaltım, düzeltiyorum, dolaşım sistemine kazandıracaktır diyebiliriz. Böbrekte idrar oluştuktan sonra oluşan idrar üreter kanalı aracılığıyla mesaneye, diğer adıyla idrar kesesine iletilecektir. Burada bir süre idrar e, depolanabiliyor. Daha sonra da dışarıya atılan üretra kanalıyla dışarıya atılabilir diyeceğiz. Erkeklerde üretradan hem idrar hem de sperm atılabilirken dişilerde üretradan sadece idrar atılır ifadesini kullanabiliriz. Böbreğin yapısına baktığımızda en dışında bağ dokusu oluşur. Böbreğin en dışında bağ dokusu var. İçteki yapıda şuraya içe geldiğimizde yine dışta kabuk bölümünden bahsedeceğiz. Kabuğun içinde odacık odacık olarak gördüğünüz yapılar medula ya da diğer adıyla öz bölgesi olacaktır. Bu ikisinin de daha içinde ortada bir yerde havuzcuk kısmı var. İdrar oluştuktan sonra bu havuzcuğa atılacak ve havuzcuktan da üreter bölgesine iletilecek. Bakın böbreğin bağlantılı olduğu üreter var. Şuradan hatırlayalım üreterin nerede olduğunu. Böbrekten çıkan bir kanal vardı. Üreter idrar kesesine idrarı ulaştırıyordu. Bu ifadeyi çok duyacağız. Böbreğin yapı ve görev birimlerine nefron diyoruz. Bir böbrekte yaklaşık bir milyon nefron bulunuyor ve bu nefron böbreğin kabuk kısmında ve öz kısmında bulunuyor. Şu iki kısımda nefronun bulunduğunu söyleyebiliriz. Ee, baktığımız zaman nefronun yapısına bu isimleri artık e, aşina olmamız gerekiyor.
Aort atar damarından ayrıldıktan sonra böbreğe gelen böbrek atar damarı içeride glomerulus kılcalları dediğimiz kılcal damar yumağını oluşturacaktır. Glomerulus kılcalının etrafını tek sıralı epitelden oluşan bir Bowman kapsülü kaplıyor. Bowman kapsülünden çıkan bir kanal var, buraya proksimal tüp diyoruz. Proksimal tüpün uzantısı bir aşağıya bir yukarıya kol oluşturacak. Buna Henle kulbu diyoruz. Henle kulbundan sonra oluşan yapı distal tüp ve onun bağlandığı kısım idrar toplama kanalıdır diyebiliriz. Şöyle şekil çizersek bunun glomerulus kılcalı olduğunu düşünün. Glomerulus kılcalının etrafını bir Bowman kapsülü kaplıyor. Bowman kapsülünden uzanan yapıya proksimal tüp, bir aşağıya kol, bir de yukarıya uzanan koldan bahsediyoruz. Henle kulbu. Henle kulbundan uzandığı distal tüp ve distal tüpün bağlantılı olduğu idrar toplama kanalı. Buraya proksimal tüp, şurası distal tüp, idrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalının en son bağlantı yaptığı yerde havuzcuk olacaktır. Bakın havuzcuk buradaydı. Yani baktığımız zaman şu üstte kalan kısım proksimal tüp, distal tüp böbreğin kabuk bölgesinde yer alan kısımlarken havuzcuk ve idrar toplama kanalı böbreğin öz yani medula kısmında bulunuyor. Daha sonra oluşan idrar da idrar toplama kanalıyla nereye bağlanmış oluyor? Havuzcuk kısmına e, bağlanmış oluyor, aktarılmış oluyor diyebiliriz. İdrar toplama kanalının oluşturduğu yapıya Malpighi piramitleri adı veriliyor. Bowman kapsülü ve glomerulus kılcalının beraber oluşturduğu yapıya da Malpighi cisimciği deniyor. Yani bu isimleri size sorarsa Malpighi piramitleri idrar toplama kanalının oluşturduğu yapı, Bowman kapsülü ve glomerulus kılcalı şu iki yapıya da Malpighi cisimciği adını veriyoruz diyeceğiz. Bu da basite indirgenmiş şekli olarak görebilirsiniz. Bowman kapsülünde şöyle bir ifade var. Süzülen kanın nefron kanallarına geçmesini sağlar. İkinci videoda idrar oluşumunu görürken e, süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarından bahsedeceğiz. Orada ayrıntılı bir işlemi olacaktır zaten. Glomerulus kılcalı ve vücut kılcalları arasında fark var. Sorular karşımıza gelebiliyor. Üzerinde durdukları önemli bir konu. Vücut kılcalı dediğimizde şöyle düşünün. Atar damar bir doku hücresine girdiğinde kılcal damarlara ayrılıyor. E, orada madde alışverişini gerçekleştiriyor ve toplar damar tekrar e, dolaşım sistemine kazandırmış oluyor geriye kalan kanı. O yüzden vücut kılcalı dediğimizde atar damar ile toplar damar arasında yer alıyor diyebiliriz. Şöyle bir atar damar uzanıyor. Arada bir kılcal damar bağlantısı var. Madde alışverişi yapıyor. Daha sonra geriye kalan kan toplar damarlar ile ne oluyor? Tekrar dolaşıma kazandırılıyor. Ama glomerulus kılcalı iki atar damar arasında yer alıyor. Yani şöyle bakacak olursak şeklimize.
Buradaki glomerulus kılcalı aorttan ayrılan damar sayesinde şurada bir getirici atar damar, bir de nefronun etrafını saran bir kılcal var. Buna da götürücü atar damar ismini vereceğiz. İki atar damar arasında bulunduğundan bahsedebiliriz. Bu yüzden vücut kılcallarındaki kan basıncı düşüktür ve atar damardan toplar damara doğru azalır ama glomerulus kılcalındaki kan basıncı yüksek ve sabit değerdedir. Şöyle hatırlayalım. Ee, daha önce dolaşım sisteminde şöyle bir grafiğimiz vardı. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar olarak düşünelim. Kan basıncı atar damardan toplar damara doğru azalıyordu ama ozmotik basınç sabit bir değerdeydi atar damardan toplar damara doğru giderken. Şimdi vücut kılcallarını düşünürsek atar damarın kan basıncının ozmotik basınçtan yüksek olduğu bölgede kanda bulunan maddeler doku hücrelerine çıkıyor. Bu olaya süzülme adını veriyoruz. Toplar damarda ozmotik basınç kan basıncından daha fazla olduğu için bu durumda da doku sıvısında bulunan maddeler kana geri geliyordu. Buna geri emilim adını veriyoruz. O yüzden glomerulus kılcalı iki tane atar damar arasında olduğu için, yani kan basıncı her zaman yüksek olduğu için glomerulus kılcallarında sadece madde çıkışı olayı gerçekleşiyor. Süzülme olayı. Ama vücut kılcallarında hem maddenin çıkışı hem de maddenin geri emilme olayı gerçekleşiyor diyebiliriz. Glomerulus kılcalı çift sıralı epitelden oluşurken vücut kılcalı tek sıralı epitelden oluşmaktadır. E, bu çift sıralı epitelin glomerulusa sağladığı avantajlar şöyle düşünelim. Yüksek bir kan basıncı vardı. O yüzden bu kan basıncına dayanabilen bir epitelin olması gerekiyor. Bu yüzden çift katlı. Aynı zamanda e, kan süzülürken büyük moleküllerin böbreğe geçmesine engel oluyor. Mesela kan proteinlerinin, kan hücrelerinin, büyük yapıların geçmesine engel olacak şekilde büyük e, iki katlı bir yapıdadır diyebiliriz. Böbreğin birinci kısmı buraya kadar. İkinci konumuza diğer videoda devam edeceğiz.